Diyelim ki asgari ücretlisin. 8500 lira maaşla bu konut kampanyası bana nasıl yarayacak diye kara kara düşünüyorsun. O kadar karalar bağlamana gerek yok. 8500 liranın %40'ı kadar taksit ödetiyor sana sistem. %40'ı da 3400 liraya geliyor. Sen 550 bin liralık bir kredi alsan, yani 600 bin liralık bir ev baksan, 550 bin lira kredi alsan, kredi taksitlerin 5500 lira oluyor. Maaşının %40'ı 3400 ediyordu. Aradaki farkı hazine senin adına ödüyor. Bu çok ciddi bir fırsat. 3 yıl boyunca, 36 ay boyunca hazine senin adına aradaki farkı ödüyor. Ha bunu hibe etmiyor sana. 36. ayın sonunda senin öbür taksitlerinin üzerine ekliyor. Bu da çok zor bir şey değil. Çünkü enflasyonist bir ortamda yaşıyorsun. Senin maaşın 3 yıl boyunca üst üste zam alacak. Şimdi tabii şunu soruyorsun. 600 bin liralık evi nereden bulacağım? Nereden bulacaksan oradan alacaksın. Finansal matematik böyle yapılır zaten. Yaşadığın yerde almakla uğraşırsan zaman kaybedersin. Senin önce bir finansal mayaya ihtiyacın var. Varmak istediğin rota için bir yatırım planı yapmak zorundasın. Gittin Anadolu'nun orta yerlerinden bir yerden 600 bin liralık bir ev aldın. 5 yıl boyunca bu evi satmadın. Ama şöyle bir avantajın var. Sen bu sistemde devlet sana destek olduğu için 3400 lira kredi ödüyordun 8500 lira maaşınla. İçine kiracı koyduğunu düşünsene.